Merhabalar, herkese merhaba diyorum. Güzel bir Mersin gününden merhaba diyorum. Günlük güneşlik, mis gibi bir hava var. Şöyle çıktım. Bugün sizler için üretici pazarı, balık pazarı e, gezeyim istedim. Şöyle gezeceğim ve sizlere vloglar çekeceğim. Ara ara yayınlayacağım. Beni merak edenler, toplamda otuz kilo verdim. beş ay kadar bir süre içinde ve dizlerim çok rahatladı. Kendim çok rahatladım. Böyle çıktım, artık sizlere güzel görüntüler alayım istedim. Hemen yavaş yavaş ilerliyorum. Gördüğünüz gibi kocaman bir yer. Burası Mezitli Belediyesi'nin üreticilere ve yöre halkına sunduğu bir hizmet. Güzel bir yer. Birçok şeyi uygun fiyata bulabiliyorsunuz burada. Ve bahçeden taze toplanmış oluyor. Şuradan bir giriş yapalım. Şöyle limonlardan, portakallardan, ev yapımı çöreklerden, kurabiyelerden, ev yapımı zeytinlerden, erişte, kurular, bahçeden çakılı patlıcanlar, biberler. Merhaba.
Neydi? Vallahi aldık bile.
Dalından kopmuş taze yeşillikler. Bakla da çıkmış. Yok, düzeltmeye gerek yok ya. Dağınık daha güzel, doğal her şey.
Karma karışık.
Biz de doğalız, onlar da doğal. Boş ver. Şöyle geldim ve güzel bir bahçe marulu. Bakın dalından yeni kopmuş, çok güzel. Burada organik, doğal, ev yapımı her şeyi bulabilirsiniz. Pişman olmayacağınız, gelip görüp görmekte pişman olmayacağınız güzel bir üretici pazarımız. Bereketli olsun.
Teşekkür ediyoruz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Açmak ister misin? Gel gel.
El yapımı gözlemeler, açmalar, mis gibi.
Gel ama gel. Bunu çekme, <laughs> bunu çek. Bak göstereceğim gel.
İkisi de güzel görünüyor, sıkıntı yok. Evde yapamıyorsanız geliyorsunuz burada, ablamız yapıyor ve yiyorsunuz, değil mi?
Evet, aynen.
Afiyet olsun. Aa, inanmıyorum, bakın. Bu ne? Asma yaprağı çıkmış. Gördünüz mü? Eminim seralardan alınmıştır ama asma yaprağı çıkmış. Alın taze taze, ekşi ekşi sarın, mis gibi yiyin diyorum. Bereketli olsun. Hayırlı satışlar. Kolay gelsin. Hayırlı satışlar.
Nereye gidiyoruz?
YouTube Anne İşleri kanalına gidiyorsunuz.
He?
YouTube Anne İşleri kanalına gidiyorsunuz.
Anne İşleri kanalı.
Anne İşleri. Üreticiden tüketiciye güzel bir pazar. Gelip mutlaka gezmeniz ve görmeniz gerekiyor. Köy tavuğu ne kadar?
on sekiz lira kilosu.
on sekiz lira. Bakın rengi kıpkırmızı.
Çok büyük değil mi?
Yok. Hem yumurta tavuğu hem et tavuğu.
Yumurta tavuğu mu? Ha. Niye boş tezgahın?
Müşteri yok.
Müşteri mi yok? İnşallah ben ayağımı sürüdüm, gelecek müşteri. <laughs> Bereketli olsun. Şöyle geçiyorum. Artık avokado Mersin'de de yetişiyor biliyorsunuz. Çok da güzel. Her bahçede, her dalda görebiliyorsunuz. Bakın burada da yöresel yine ürünler. Zeytinyağlarımız, nar eşkilerimiz, çörek otu yağları. Bunlar dolma biberler. Kızarmış bekleye bekleye. Merhaba. Çekeyim nar gibi. Mis mis. Seni çekmemde sakınca var mı?
Yok.
Tamam. Sakınca yoksa devam.
Haberlere ne çıkacaksam daha iyi. <laughs>
üç beş kuruş Ankara'da, İstanbul'da bulabilir misiniz? Limon bir buçuk lira. Şöyle bir genel almak istiyorum tekrar. Kurular, diriler. Yöresel güzel ürünler. Bu güzel zeytini hangi markette on liraya alabilirsiniz? Hepsi de el yapımı mı?
Ha?
Siz mi yaptınız bu güzellikleri?
Ben yaptım.
Afiyet olsun. Bol güzel kazançlar olsun. Evde yapamıyorsanız gelip buradan alabilirsiniz bu güzellikleri.
Üstünü açayım iyi görünsün.
Bunun adı neydi?
Karakuş tatlısı.
Karakuş tatlısı.
Bu da börek.
Bu da kol böreği gibi. Şu çok güzel oluyor. Ama yiyebilene. Mis kokulu gözleme de hazır. Neli yaptın? Ispanaklı mı? Ellerine sağlık. Yerli ceviz. İthal değil bakın, bunlar yerli ceviz. Kurtlu da çıkar, boş da çıkar ama tamamen doğaldır. Bunlar yeni mahsul zeytinyağlar. Evde yapılmış kırma zeytin. Bakın asma yaprağı gene gördüm, buldum. Çok güzel. Görüyor musunuz? Hadi alalım bir güzel saralım bundan. Şunlar da ev yapımı salçalar. Isırgan otu. Bakın ısırgan otu iki çeşittir. Bu dalayan cinsi. E, dişisi çok batar, erkeği az batar ısırgan otunun. Bunu unutmayın. Bir gözleme tezgahına daha geldim. Nefis gözlemeler ama yiyemeyeceğim gözlemeler. <laughs> Bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Siz de mi ıspanaklı yapıyorsunuz?
Hı hı.
Isırgan otu da katıyor musun içine?
Buyur.
Isırgan otu da katıyor musun? Sade ıspanak.
Sade ıspanak.
Ellerine sağlık. Şöyle bir keçi boynuzu.
Mersin'de Anamur'da falan çok oluyor keçi boynuzu. Çok güzel oluyor. Bakın böyle hazırlanmış hazır paketler, nar eşkileri. Bu gördükleriniz kapari bitkisinden yapılıyor. Şunlar çiçekken, şunlar biraz büyümüş meyvesi. Yaza inşallah anlatacağım ben onu mutlaka turşusunu size. Mersin'de incirler bakın bu şekilde kurutuyor genelde. Aydın'daki gibi tüm tüm değil. Böyle açık açık oluyor. Ama çok güzel oluyor. Gelip alıp denemenizi tavsiye ediyorum. Bir gözlemeciye daha geldim. Burada bol bol gözleme var. Evde yapıp yiyemiyorsanız gelip burada hem gezip hem alışveriş yapıp hem de güzel taze meyvelerden alıp gözlemenizi de yiyebilirsiniz. Şu İzmir'de çok kullanılan bir ottur. Arap saçı derler, cancuna derler. Arkadaşım vardı benim İzmirli, cancuna derdi. Bakın ısırgan otunun bu erkeği. Biraz önce dişisini göstermiştim ya. Bu da erkeği. Bakın bu hiç eli dalamaz. Bunun dikeni neredeyse hiç yoktur. Ve eli dalamaz bu. Ama dişisi mutlaka eli dalar. Ablam da gözleme yapıyor.
Buyurun gelin, başımız üstünde yeri var. Yeriniz var.
Aslında burası çok merkezi yer. Herkes gelebilir yani.
Evet evet, hep kahvaltıya geliyorlar.
Gözlemelerin de koca koca. Küçük de değil ha. Doyurur bir tanesi.
Doyurur. Gerçek hep öyle diyor.
Evet. Patatesli yapıyor ablamız.
İki lira.
Ellerine sağlık, bereketli olsun.
Afiyet olsun size de. Sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Ha, sen burada da varsın. Pazarcı hatunum. Bak ben bugün vlog çekip sizi internete koyacağım.
Ay ne güzel.
Çıktım. Dedim gezeyim bir bakayım, hem de sizleri tanıtayım. Hiç kimse çekmedi daha bugüne kadar. Ben değişiklik yapayım dedim. Birçok şeyde henüz mandalina kalmamış olabilir ama Mersin'imizde King mandalinamız bol. Otumuz da bol. Çeşidimiz de bol. Bahçeden kopmuş taze marullar. Karnabaharlar, çiçekler üstünde daha görüyor musunuz? Şu güzelliğe bak. Ben sağlıklıyım, beni yiyin diyor resmen. Şunlar da brokoliler. Öyle koca koca şehirlerdeki gibi top top değiller bakın. Gördünüz mü? Her şey doğal, her şey güzel. Bu çiçeğin adı ne? Ha, kır sümbülü. Çok güzel ya.
Çünkü şey, İki lira bu.
Taze bakla ne kadar?
Üç lira tamam abi. dört lira.
Yeni çıktı ha.
Vites oldu bile bakla. Bakla vites oldu bile. Bu yedinci hafta.
Vallahi. Gerçek mi? Ha, ben iki üç haftadır gitmediğim için pazara ilk defa gördüm.
Sıcak. Havalar çok soğuk değil ya.
Hmm. Bir de şöyle etraf panoraması alayım istedim sizin için. Çok güzel bir manzarası var buranın. Yanında çocuk parkı. Mezitli Belediyesi'ne gerçekten teşekkür ediyoruz. Burayı bizlere kazandırdığı için, bu güzellikleri bize yaşattığı için kendisine teşekkür ediyoruz.